Which of the following is not related to William's personality? Aşağıdakilerden hangisi William'ın kişiliğiyle alakalı değildir? Yukarıda William'la, William'ın kişilik özellikleriyle alakalı bazı sıfatlar verilmiş. Seçeneklere bakalım. He is never late to anywhere. Hiçbir yere asla gecikmez deniyor. Evet, bu ifade doğru çünkü onun için punctual, dakik biri olduğu söylenmiş. Bu yüzden A seçeneğimizi eledik. He is always there when someone needs. Birisinin ihtiyacı olduğu zaman o her zaman oradadır. Yani e, sportif, destekleyici ya da helpful, yardımsever olduğu söyleniyor burada da sıfatlarda. O zaman bu ifade de doğru. He backs his friends up. Arkadaşlarına arka çıkar denmiş. Yani sportif, destekleyici diyoruz. Bu da doğru. His friends don't trust him. Arkadaşları ona güvenmez. Burada ise reliable, güvenilir olduğu söylenmiş. O zaman bu ifade nedir? Yanlıştır. Bu nedenle doğru seçeneğimiz B. Who doesn't talk about internet habits? Kim internet alışkanlıkları hakkında konuşmaz? Bakalım Kate ne diyor? I usually play online games and watch videos. Ben genellikle online oyunlar oynarım, videolar izlerim. Evet, bu Kate'in internet alışkanlıkları. Emily ne diyor? I like listening to music on the internet. İnternette müzik dinlemeyi severim. I sometimes do online shopping. Bazen online alışveriş yaparım. Bunlar da nedir? Emily'nin internette yaptığı şeyler, internet alışkanlıkları. Mary'e bakalım. I like reading books online. Online yani internette kitap okumayı severim. I sometimes search for information on the internet. Bazen internette bilgi araştırırım. Bunlar da Mary'nin internette yaptığı şeyler, internet alışkanlıkları. Chris ne diyor? I think internet is useful for people. Bence internet insanlar için faydalıdır. It makes our lives easier. Hayatlarımızı daha kolay hale getirir demiş Chris. Burada Chris internette neler yaptığından, internetteki alışkanlıklarından bahsetmiyor. Bahsettiği nedir? Burada internetin avantajlı olduğundan bahsediyor. E, dolayısıyla Chris internet habits'ten bahsetmediğinden dolayı doğru seçeneğimiz D. According to the information above, which of the following is the most appropriate menu for Bill? Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Bill için en uygun menüdür diye sorulmuş. E, Alex kuzeni Bill'i öğle yemeğine davet ediyor. He wants to prepare meals according to Bill's preferences. Bill'in tercihlerine göre yemekler hazırlamak istiyor. Here is some information about Bill's food preferences. Burada Bill'in yiyecek tercihleri hakkında bilgiler görüyoruz. Bill never eats meat. Asla et yemez denmiş. Seçeneklere baktığımızda burada steak var. Yani biftek. Et. Dolayısıyla hemen A seçeneğimizi eleyebiliriz.
He's crazy about fruit desserts. E, meyve tatlılarına bayılır denmiş. Burada ice cream var B seçeneğimizde. E, meyve tatlısı değil. Bu yüzden hemen B seçeneğimizde eliyoruz. He likes eating vegetables. E, sebze yemeyi sever. Menümüzde sebze olması gerekiyor. He dislikes cold drinks. Soğuk içeceklerden hoşlanmaz. C seçeneğimizde de lemonade, limonata var. Soğuk içecek. Bunu da eliyoruz. D'ye bakalım. Vegetable soup. Sebze çorbası. Sebzeyi seviyordu. Pilav denmiş. E, pilavla alakalı herhangi bir bilgi verilmiyor. Demek ki yiyebilir. Apple pie. Elmalı turta deniyor. Yani me- e, meyveli tatlıları seviyordu. Ve çay. Soğuk içecekleri sevmiyordu. Sıcak içecekleri demek ki seviyor. O zaman bu menü nedir? Bill için en uygun olan menüdür diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz D. Which of the following is not correct according to the speeches above? Yukarıdaki konuşmalara göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Nancy accepts the invitation. Nancy daveti kabul eder. Nancy ne diyor? I would love to join you. That's a good idea. Ee, sana katılmak isterim. Bu iyi bir fikir. Gördüğümüz gibi daveti kabul etmiş. İfade doğru olduğu için eliyoruz. Ee, Joseph invites someone to a party. Joseph e, partiye birini davet ediyor. I'm throwing a birthday party for my brother. Erkek kardeşim için bir doğum günü partisi veriyorum. Would you like to join? Katılmak ister misin? Evet, birini davet ediyor. Bu da doğru olduğu için B seçeneğimizi de eliyoruz. Stacy refuses an invitation without making an excuse. Stacy mazeret belirtmeden bir e, daveti reddeder. Thanks for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkürler. But I can't join. Fakat katılamam. Evet, mazeret belirtmedi. Bu da doğru. Sue is going to attend the event. Sue etkinliğe katılacak denmiş. Sue ne diyor? That sounds nice, but I can't. Kulağa hoş geliyor fakat yapamam. I must study for my exam. Sınavıma çalışmalıyım. Yani Sue kabul etmiyor, reddediyor, bir etkinliğe katılmayacak. Bu ifade yanlış. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D. Which of the following completes the sentence above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleyi tamamlar? Yukarıda bir tablomuz var. Bu tablo ne ile alakalı? The chart below shows what one hundred teens prefer doing in their free time. yüz gencin boş vakitlerinde ne yaptığını, ne yapmayı tercih ettiğini gösteriyor denmiş. Cümlemize bakalım. The most popular free time activity among teens is nokta nokta. Gençler arasında en popüler boş zaman aktivitesi nokta noktadır. Gördüğümüz gibi reading a book yüzde kırk ile kırk kişi tarafından tercih ediliyor. Bu gençler arasında en popüler aktivite diyebiliriz. Yani reading a book olacak doğru olan ifademiz. Doğru seçeneğimiz A.
Which of the following questions doesn't complete the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki sorulardan hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz? Evet, bir soru sorulmuş, bunu bulacağız. Cevaba bakalım. I usually meet with my friends. Genellikle arkadaşlarımla buluşurum. I like spending time with them. Onlarla vakit geçirmeyi severim. Sorulara bakalım. What do you do in your free time? Boş vaktinde ne yaparsın? Genellikle arkadaşlarımla buluşurum. Soruyla cevap uyumlu. What do you prefer doing after school? Okuldan sonra ne yapmayı tercih edersin? Genellikle arkadaşlarımla buluşurum. Yine soruyla cevap uyumlu. What is your favorite free time activity? En çok sevdiğin boş zaman aktivitesi nedir? Ben genellikle arkadaşlarımla buluşurum. Ben onlarla vakit geçirmeyi severim. Evet, bu soruyla bu cevap da yine uyumlu. What do you like doing with your family? Ailenle ne yapmayı seversin? Bu soruya ben genellikle arkadaşlarımla buluşurum cevabı verilmez. Bu soruyla cevap uyumlu değil. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C. Which of the following is Linda's message denmiş. Aşağıdakilerden hangisi Linda'nın mesajıdır? Metnimize bakalım. Linda has two cinema tickets and she wants to invite her best friend Amy to the cinema. Linda'nın iki sinema bileti var ve o en iyi arkadaşı Amy'yi sinemaya davet etmek istiyor. She calls Amy, Amy arıyor, but she doesn't answer the phone. Fakat o telefona cevap vermiyor. So Linda leaves a message. Bu yüzden Linda bir mesaj bırakır. I'm sorry but I can't answer you at the moment. Üzgünüm fakat şu anda sana cevap veremem. E, bu ifade tabii ki Linda'ya ait olamaz. Çünkü Linda Amy'yi arıyor. E, onu davet edecek sinemaya ama Amy'ye ulaşamadı. Bir mesaj bırakacak. Bu onun mesajı olamaz. I am not available now. Şu anda müsait değilim. Please leave a message. Lütfen bir mesaj bırak. Bu da Linda'ya ait olamaz. E, I am not at home now. Call me later please. Ben şu anda evde değilim. Daha sonra lütfen ara denmiş. Bu ifade de yine Linda'ya ait olamaz. Çünkü Linda aramayı yapan kişi. I think you are busy now. Sanırım şu anda meşgulsün. Please call me back. Lütfen beni geri ara. Evet, bu ifade Linda'ya ait. Linda Amy'yi aradı, ulaşamadı. Ona mesaj bırakacak. Bu sinema davetiyle alakalı olarak. Dolayısıyla bu mesajı bırakabilir. Sanırım sen meşgulsün. Lütfen beni geri ara. Doğru seçeneğimiz C. Which of the following photos doesn't match with any of the sentences above? Aşağıdaki fotoğraflardan hangisi yukarıdaki cümlelerden hiçbiriyle eşleşmez? Peel the orange before eating. Yemeden önce portakalı e, soyun denmiş. Bu ifadeye uygun olan görsel D seçeneğimizde veriliyor. Wash the vegetables before cooking. Pişirmeden önce sebzeleri yıkayın. Bu ifadeye uygun olan görsel de C seçeneğimizde verilmiş. Boil the eggs for breakfast. Kahvaltı için e, yumurtaları haşlayın deniyor. E, bununla alakalı görsel de B seçeneğimizde verilmiş.
Mix the ingredients for five minutes. İçerik malzemelerini beş dakika karıştırın. A seçeneğimizde ise ne yapılıyor? E, hamur yoğruluyor. Knead, e, yoğurmak demek. Burada içerik malzemelerini karıştırın ifadesiyle bu görsel uyumlu değil. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A. Which of the following completes the phone conversation above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki telefon görüşmesini tamamlar? Hello, this is Martin calling. Merhaba, Martin arıyor. Can I speak to Edward? Edward'la konuşabilir miyim? I'm sorry, he is not at home. Üzgünüm, o evde değil şu anda. Daha sonra Gloria'nın ifadesi var, onu bulacağız. Yes please. Evet lütfen. Can you tell him to call me back please? Ona beni geri aramasını söyleyebilir misin lütfen? Sure, I'm taking note. Tabii ki not alıyorum. Teşekkürler. Burada Martin ne yapıyor? Bir mesaj bırakıyor. Demek ki Gloria Martin'den bir mesaj bırakıp bırakmayacağını soruyor diyebiliriz. Hold on a moment. Bir saniye bekle. I will get him. Telefonu ona vereceğim. Wait a minute. I will put you through. Bir dakika bekle. Seni bağlayacağım. Who is calling please? Kim arıyor lütfen? Bu ifadeler tabii ki diyalogumuz için doğru olan ifadeler değil. Gloria ne soracak? Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misin diye soracak. Martin de evet lütfen demiş ve mesajını burada bırakmış. Doğru seçeneğimiz B. Which of the following completes the sentence above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleyi tamamlar? Yukarıda bir tablomuz var. Bu tablo neyle alakalı? The pie chart below shows the results of a study on the favorite free time activities of one hundred students. yüz öğrencinin en sevdiği boş zaman aktiviteleriyle alakalı. The least popular free time activity among the students is nokta nokta. Öğrenciler arasında en az popüler olan boş zaman aktivitesi nedir? Yüzdelik dilimlere baktığımızda en düşük yüzde yüzde on iki ile neymiş? Doing sports, spor yapmakmış. O zaman doing sports doğru olan ifade olacak cümleyi tamamlamak için. Doğru seçeneğimiz A.